Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı ve o güzel yorumlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ederim. Elbette burada çok detaylı analizler yapabilirim, haberleri ayrıntılı bir şekilde size aktarabilirim. Ama sizin zamanınız az ve aynı zamanda böyle ıvır zıvır şeyleri anlatıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yani burada sadece olanı biteni değil, olabilecekleri öz ve kısa bir şekilde aktarıyorum. Önümüzdeki dönemde hangi yatırım araçları bize daha fazla kazandıracak, bunlara yöneliyorum. Bu şekilde size bilgiler aktarıyorum. Bu yönüyle kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet değerli arkadaşlar, projeksiyonumuz çerçevesinde söylediğimiz gibi altında ve gümüşte yukarı yönlü hareket devam ediyor. Elbette altın ve gümüş tarafında özellikle T L bazlı tarafta verdiğim seviyeleri tutturamadık. Ki bunun da temel nedeni burada ekonomi yönetimi doları baskılıyor, doları belli bir seviyede tutuyor. otuz beş T L olması gereken dolar T L hali hazırda otuz T L'nin altında, hatta yirmi dokuz T L'nin altında baskılanmış durumda, gıdım gıdım yukarı yönlü hareketine devam ediyor ya da daha doğrusu devam ettiriliyor. Şimdi bu ölçekte önümüzdeki dönem açısından özellikle kripto varlıklarda yukarı yönlü hareketin bir iki ay öncesinden başlayacağını ve bu hareketin yılın sonuna doğru güzel bir kazanç getireceğini konuştuk ve kripto varlıklarda özellikle altcoin'ler tarafında varlıklarımızı neredeyse iki katına çıkardık. A B D borsaları tarafında yukarı yönlü hareketin yılın sonuna kadar devam edeceğini ve bir Noel rallisi beklediğimi, ki ta iki ay öncesinden piyasalar kan ağlarken o dönemde A B D verileri özellikle enflasyon tarafında bir miktar yükseliş olmuştu ki hem yurt içi hem de yurt dışı analistler adeta sıtmaya tutulmuş gibi Amerika'da veriler iyi, o zaman F E D daha fazla faiz artıracak diyorlardı. Biz ne diyorduk? F E D faiz artırımında sona geldi. Bundan sonra F E D faiz artıramaz. Ve önümüzdeki süreç açısından iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği itibariyle de F E D'den bir faiz indirimi beklediğimi, bu ölçekte de A B D borsalarında yukarı yönlü hareketin devamını, kripto paralarda yukarı yönlü hareketin devamını, altın ve gümüşte de hem ons bazında hem de T L bazında yukarı yönlü hareketin devamını konuştuk. Ve çok şükür ki projeksiyonumuz adım adım gerçekleşiyor ve hedeflerimizi adım adım tutturuyoruz. Evet, bu hafta içeride çok kritik bir toplantı var. Merkez Bankası'nın faiz kararı var.
Buna odaklanacağız. Dışarıda ise Amerika tarafında önemli veriler yok. Ve şöyle ekonomik takvim üzerinde baktığımızda arkadaşlar bugün saat yirmi ikide Fed'in toplantı tutanakları açıklanacak. Bu özellikle önemli, önümüzdeki dönem açısından projeksiyonumuz üzerinde etkili olacak. Bunu da arkadaşlar yarın ya da öbür günkü videomda sizlere analiz edeceğim. Yine Amerika tarafında çekirdek dayanıklı mal siparişleri var ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Yine Amerika'da Perşembe ve Cuma günleri arkadaşlar tatil olacak. Burada Şükran Günü tatili var. A B D borsaları, A B D piyasaları kapalı. Bu da bizi Perşembe ve Cuma günü genel anlamda piyasalarda sığ bir durum bekliyor. Bunun bilgisini, haberini vermek istiyorum. Şimdi gelelim Amerika tarafında çekirdek dayanıklı mal siparişleri var. Ve burada arkadaşlar beklenti yüzde sıfır nokta bir seviyesinde. Önceki yüzde sıfır nokta beş seviyesindeydi. Burada beklenti altında veya beklenti seviyesinde gelen veri piyasalar için iyi olacak. Çünkü mal siparişlerinin azalması üretimin azalması anlamına geliyor. Bu da elbette ekonominin soğuması anlamına geliyor. Soğuyan ekonomide Fed'in frene basmasını sağlayacak ki zaten hem İslam tarafında bir düşüş olduğunu hem de Amerika'daki ekonomik büyümenin artık belli bir zirveye ulaştığını ki iki ay öncesinden bunları sizlere anlattım. Bu yönüyle de önümüzdeki dönemde A B D ekonomisinde soğuma devam edecek ve bu ölçekte de artık Fed faiz arttırmayacak. Bu tabii ki hem altın hem gümüş hem kripto varlıklar hem de A B D borsaları için çok çok iyi olacak. Ve gelelim arkadaşlar diğer veri, Amerika tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları dört beş hafta öncesinden azalmaya başlamıştı ve genel anlamda analistler tekrar Amerika'da ekonominin ısındığını ve büyüyeceğini söylüyorlardı. Biz ne diyorduk? Hayır, bu artık sonlara geldi. Bundan sonraki dönemde Amerikan ekonomisinde soğuma bekleyeceğiz ki bu kadar yüksek bir faiz ortamı ve yine A B D on yıllık tahvil faizlerinin yüzde beşli seviyelere geldiği bir ortamda ekonominin büyümesi zor dedik ve burada da arkadaşlar işsizlik haklarından yararlanma başvuruları son dört haftadır artıyor ve burada beklenti iki yüz yirmi beş bin seviyesinde, beklentinin üstünde gelecek bir veri burada piyasaları destekler. Çünkü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ne oluyor? İnsanlar işsiz kalıyor ve tabii ki burada işsiz kaldıkları için bu veri artıyor. E, bu da tabii Fed'in önümüzdeki dönemde faiz artırımını sonlandıracak. Şimdi Fed faiz tahmin aracına baktığımızda on üç Aralık'taki toplantıda burada faizleri sabit tutma olasılığı yüzde yüz şeklinde değerlendiriliyor. otuz bir Ocak'ta da yüzde doksan yedi nokta sekiz ve Mart'a geldiğimizde çok ilginç bir durum söz konusu arkadaşlar. Burada yüzde otuz bir nokta dört oranında Fed'in faizleri yirmi beş baz düşüreceği tahmini söz konusu. Ki önceki dönemlere baktığımızda gördüğünüz gibi bu oran arkadaşlar son haftalarda yükselmiş durumda. Bunun daha da yükseleceğini bekliyorum. Fed Mart ayında faiz indirirse arkadaşlar ben buna şaşırmayacağım ki ilk çeyrekteki beklentim Fed'in burada faiz indirmesi olgusu olacak. Ve Fed'in Mart ayında faizleri sabit tutma olasılığı da yüzde altmış yedi seviyesinde oylanmış durumda. Mayıs toplantısında ise Fed'in faizleri yirmi beş baz düşüreceği ihtimali yüzde kırk yedi seviyesinde bulunuyor ve diğerlerine baktığımızda burada Fed'in faizleri indirme olasılığı oldukça yüksek bir şekilde oylanmış durumda. Evet, Türkiye tarafında da Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Merkez Bankası faizleri yüzde sekiz nokta elli seviyesinden yüzde otuz beş seviyesine kadar çıkardı. Yılın sonuna kadar iki tane daha faiz artırımı var. İşte biri bu, bir de bir sonraki olacak. Burada da arkadaşlar Merkez Bankası faizleri yüzde kırk seviyesine kadar çıkaracak. Burada özellikle yılın başından otuz bir Mart'a kadarki olan, yani yerel seçime kadarki olan dönemde Merkez Bankası'ndan herhangi bir faiz artırımı beklemiyorum. Hatta böyle bir miktar düşürüp piyasayı rahatlatmak isteyebilirler seçimi kazanmak adına, yerel seçimi kazanmak adına. Bu yönüyle de arkadaşlar, ancak arkadaşlar Mart seçimlerinden sonra, Nisan'dan sonra Merkez Bankası politika faizini çok sert bir şekilde arttıracak. Özellikle yılın ortasında politika faizi ile o dönemki enflasyona eşdeğer bir artırım yapabilir. Ciddi anlamda iki bin yirmi dört yılında bizi bir sıkılaşma bekliyor. Yani faizler artıyor. İşte faizlerin arttığı bir ortamda ki baktığımızda mevduat faizleri de aylık bazda yüzde dört seviyesine gelmiş durumda. Bu yönüyle de önümüzdeki süreçte gerek araç piyasasını, yani otomobil piyasasını, gerekse konut ev piyasasını iyi zamanlar beklemiyor. Yani ev ve araba piyasasında reel anlamda fiyat artışı beklemiyorum. Hatta otomobil piyasasında arkadaşlar burada enflasyon artışı olmasına rağmen otomobil piyasasında fiyatların özellikle ikinci el tarafında yüzde on beş yirmi aralığında düşeceğini tahmin ediyorum. Konut tarafında da fiyatlar sabit kalsa da artan bir enflasyon var. Örnek verirsek arkadaşlar son dört aydır enflasyon yüzde otuz seviyesinin üzerinde geldi ve konut piyasasındaki artış oranına baktığımızda yüzde yedi sekiz seviyesinde totalde Türkiye bazında ve reelde konut piyasası özellikle son dört aydır reel anlamda yüzde yirmi değer kaybetmiş durumda. Bunu özellikle size ifade etmek istiyorum.
Önümüzdeki dönemde özellikle arkadaşlar seçim sonrası faizlerin sert artırılacağını ve iki bin yirmi dört yılı ortalarında faizler zirve seviyesine ulaşacak ki bu durumda hem ev piyasasını, konut piyasasını hem de araç piyasasını olumsuz etkileyecek. Peki ne zaman ev ve araba alınır? Asıl burada bunu vurgulamak istiyorum. Ev ve araba almak için iki bin yirmi dört yılının özellikle son çeyreğini düşünebiliriz. Bu dönemde hem ev hem de araçlar taban seviyesine oldukça yakın olacak ve bu dönemde ev ve araba alabiliriz. Peki bu zamana kadar paramızı nasıl değerlendireceğiz? Ben daha önce de söylüyordum arkadaşlar. Bir miktar mevduat faizinde tutabiliriz. Özellikle iki bin yirmi dört yılı Mart sonrası mevduat faizlerinin çok artacağını söylüyorum. Burada bir kısmı mevduat faizinde kalmalı, yüzde on beş yirmi aralığında. yüzde yirmilik kısmı da nakit olarak ki dövizde kalmalı. Geriye kalan yüzde yirmilik kısmı altın ve gümüş tarafında değerlendirilmeli. Neden? Çünkü hem ons altın ve ons gümüşte yukarı yönlü hareket bekliyorum. Hem de dolar T L'deki yukarı yönlü hareket burada bizi arkadaşlar olası kur risklerinden de koruyacak. Hem dünya enflasyonundan hem de Türkiye enflasyonundan koruyacak. Geriye kalan kısmı ile arkadaşlar A B D borsalarında hisse senetlerini ya da direkt Nasdaq yüz ve S and P beş yüz hisselerini de alabiliriz. Ve bunun yanında Bitcoin, Ethereum ve altcoin'leri de arkadaşlar portföyümüzde tutmamızda fayda var. Bu varlıklar iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar bize çok güzel kazançlar getirecek. Konut tarafında yapı ruhsatları artıyor. Bu da arzın artması anlamına geliyor. E, talep de düşük çünkü yüksek bir faiz ortamı var ve yine bunun yanında arkadaşlar kredi faizleri çok yüksek. Özellikle e, küçük yatırımcılar konuta ulaşmakta güçlük çekiyor. Öbür tarafta yapı ruhsatı alınan ortalama konut büyüklüğünde metrekarelerin oldukça düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada yüz yedi metrekare seviyesine kadar düşmüş. Bu da konut fiyatlarının çok yüksek olmasından kaynaklanıyor. Konutta birim metrekare fiyatı arttığı için ve konuta ulaşma güçleştiği için metrekarenin gittikçe arkadaşlar küçüldüğünü de bu grafiğimizde rahatlıkla görüyoruz. Daha önce sıfır araca ulaşmak neredeyse imkansızdı. Hatta araç almak için tabir yerindeyse rüşvet veriyorduk. Örneğin iki milyonluk araca üç yüz bin lira ile iki yüz elli bin lira arasında bizden para isteniyordu. Hepiniz buna şahitsiniz. Ama baktığımızda arkadaşlar limanlarda çok sayıda araç birikti ve burada önümüzdeki dönemde sıfır araçlarda da bizi çok güzel kampanyalar bekliyor. Ve bakın arkadaşlar liman araçla dolmuş durumda. Önümüzdeki dönem adına sıfır araç almak isteyenler de Acele etmesinler veya çok güzel bir kampanya olursa özellikle yılın sonuna doğru Aralık ve Ocak ortalarına doğru çok iyi faiz kampanyaları veya indirim kampanyaları olursa bunu kullanabilirler. Ve tabii ki ikinci el araç almak için de dediğim gibi iki bin yirmi dört yılının özellikle son çeyreğinde arkadaşlar almamız bizim menfaatimize olacak. O zamana kadar da paramızı döviz bazlı varlıklarda değerlendirmemiz gerekiyor. Dolar T L'de Batı cephesinde yeni bir şey yok. Gıdım gıdım gidiyor arkadaşlar. Her gün yaklaşık olarak yüzde sıfır nokta bir oranında bir artış olduğunu görüyoruz. Böyle gıdım gıdım yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Burada özellikle dolar T L tarafında arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Bu Türkiye'nin M iki para arzı. M iki para arzı yıl başında, yani iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı başında üç nokta yirmi iki trilyon T L seviyesinde iken bu on iki nokta yetmiş altı trilyona çıkmış. Yani yaklaşık arkadaşlar üç katlık bir artış söz konusu ve baktığımızda dolar T L'nin bu bulunduğu seviye normatif bir seviye değil. Dolar T L'nin benim hesaplamalarıma göre, hatta yabancı kuruluşlar da bunu ifade etmeye başladılar ki biliyorsunuz daha önceki videolarımızda doların olması gereken seviyenin daha önce otuz dört olduğunu söylüyordum ve artık bu seviye otuz beş seviyesine çıkmış durumda. Ve dolar nerede? Bankalar arası piyasada yirmi sekiz nokta yetmiş sekiz T L seviyesinde, yani olması gereken seviyeden yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde on dokuz, yani olması gereken seviyeden yaklaşık olarak yüzde on sekiz indirimli. Ekonomi yönetimi doları seçime kadar arkadaşlar otuz iki bandında tutmaya çalışacak. Yılbaşına kadar da özellikle otuz seviyesini göstermeyecek. Yani bu yirmi dokuz doksan yedi mi olur, yirmi dokuz seksen mi olur? Onu bilemeyeceğiz. Zaten kendi kontrollerinde, ama seçim sonrası doları tutamayacaklar ve seçim sonrası özellikle Mart sonrası, otuz bir Mart sonrası dolarda yılın ortasına kadar kırk T L seviyelerini görebiliriz. Burada dolarda büyük şok olmaması adına da Merkez Bankası agresif faiz arttırmak zorunda kalacak. Bunu yapmazsa o zaman dolarda çok daha korkunç seviyeleri görebiliyor olacağız. Kripto para ekosisteminde elbette güzel haberler de var ki son bir iki gündür kötü bir haber de ortaya çıktı. İşte S E C'in Binance ve Kraken borsalarına açtığı davalar söz konusu. Bu piyasayı biraz geriyor. Ama iyi şeyler de var. İyi şeylerden biri BlackRock'ın ardından dört nokta beş trilyon dolarlık devden Ethereum E T F başvurusu oldu. Bu da kim? Fidelity Ve Bitcoin tarafında da Spot E T F başvuruları en geç ocağın onuna kadar onaylanacak ve burada onaylanma ihtimali yüzde doksan üzerinde. Bu durumda arkadaşlar kripto varlıklara yönelik talebi ciddi bir ölçekte artıracak. Gerek iki bin yirmi dörtte gerekse iki bin yirmi beş yılında kripto varlıklarda çok güzel yükselişler bekliyorum. Özellikle altcoin'lerde on x'in üzerinde çok büyük yükselişler bizi bekliyor olacak iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi beş yılında da bu yükselişlerin devamını bekliyorum. Bitcoin'in önceki üç rallisine baktığımızda şu an itibariyle içinde bulunduğumuz dönem akümülasyon dönemi ve bu akümülasyon döneminden daha çıkmış değiliz ki burada yeni bir büyük yükselişi arkadaşlar iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında Bitcoin gerçekleştirecek. Bu yönüyle de kripto varlıklarda mutlaka pozisyonunuzu alın. Arkadaşlar A B D borsalarında yukarı yönlü hareketin devamını beklediğimi ifade etmiştim. Ve burada özellikle Nasdaq tarafında on altı bin iki yüz seviyesi daha önceki tepe yukarı doğru aşıldıktan sonra bu yılın sonuna doğru bir Noel rallisi beklediğimi ifade etmek istiyorum ve on sekiz bine doğru bir hareketlilik bizi bekliyor olacak ve bu arada elbette A B D hisse senetlerinde de yukarı doğru hareketler devam edecek. Yine S and P beş yüzde de yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Burada da daha önceki tepe bölgesi olan dört bin altı yüz doksan seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra bizi arkadaşlar beş bin seviyesi bekliyor olacak. Yani hem S and P'de hem de Nasdaq'ta yukarı yönlü hareketler devam edecek. Öbür tarafta arkadaşlar Tesla tarafında şu uzun süredir düşen trend bölgesi var ki burası da iki yüz altmış bir dolar seviyesinden geçiyor. Bu iki yüz altmış bir dolar seviyesinin yukarı kırılımı ile daha önceki tepe bölgesi olan şu bölge üç yüz on üç dolar seviyesi hedef olacaktır. üç yüz on üç bölgesi kuvvetli bir direnç. Bu bölgenin aşılmasıyla dört yüz dolar seviyesi daha önceki tepe seviyesi yeni hedefimiz olacak arkadaşlar. Tesla'da çok önemli gelişmeler var. Bu yönüyle de Tesla tarafında yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Apple'da da ilk hedef yüz doksan sekiz seviyesi. Bu bölgenin aşılmasıyla şuradaki trendin zirve seviyesine kadar, yani iki yüz altmış bir dolar seviyesine kadar bir yükseliş beklediğimi ifade etmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, ben işlemlerimde Quantfury'yi kullanıyorum. Quantfury'yi kullanmamın en önemli nedeni burada yaptığım işlemlerde hiçbir komisyon ödemiyorum ve aynı zamanda TradingView burada arkadaşlar ücretsiz bir şekilde sunuluyor.
Bu da güzel bir avantaj. Diğer avantajı ise arkadaşlar burada paramın daha fazla üstünü kullandığımda, yani üç dört kaldıraç kullandığımda ki burada yirmi kaldıraca kadar para kullanılabiliyor. Ancak tabii üç dört kaldıracın üzeri risktir arkadaşlar. Bunu tavsiye etmiyorum. Bunun üzerindeki paraya da herhangi bir taşıma maliyeti ve komisyon ödemiyorum. Ayrıca Quantfury'de her şey bir arada, hem kriptolar, hem hisse senetleri, hem altın, hem gümüş, hem petrol, hem döviz çiftleri arkadaşlar, hepsi bir arada. E T F'ler de burada bulunuyor. Hemen hemen tüm varlıklarımı, tüm işlemlerimi burada yapma imkanım söz konusu. Ayrıca en önem verdiğim şey varlıklarımın güvende olması. Yine Quantfury'ye videonun altındaki davet linki ve davet kodu olan Tuna ile kayıt olursanız ve para yatırıp işlem yapmaya başladığınızda iki yüz elli dolara kadar bir hediye kazanma olasılığınız da bulunuyor. Yine Quantfury'ye nasıl kayıt olunur, nasıl işlem açılır ve Quantfury nasıl kullanılır şeklinde güzel bir video yaptım. O da arkadaşlar videonun açıklama bölümünde bulunuyor. Bu videoyu izleyerek Quantfury'yi çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, beklentilerimiz dahilinde A B D dolar endeksi düşüşüne devam ediyor. Burada yüz üç nokta elli altı var. Burayı kırdıktan sonra aşağı yönlü düşüş daha da devam edecek. A B D on yıllık tahvil faizlerinde de düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Burada da dört otuz üç bölgesi var. Bu seviyede aşağı doğru kırılırsa A B D on yıllık tahvil faizlerinde de arkadaşlar ciddi anlamda düşüşler devam edecek. Tabi burada A B D on yıllık faizleri düşerken T L T hissesi var. Bu hisse arkadaşlar A B D on yıllık faizleriyle ters koreli bir şekilde. Bakın faizler arttığı için T L T'ler burada yüz yetmiş seviyesinden seksen iki seviyesine kadar geriledi. Burada doksan seviyesinde bulunuyor. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde arkadaşlar yüz on dolar seviyesine gelmesini bekliyorum. Bu yönüyle T L T de aklınızda bulunsun. Bunu da arkadaşlar Quantfury üzerinde sıfır işlem komisyonuyla alıp satabilirsiniz. Borsada sekiz bin bölgesi oldukça kritik bir bölge. Bu bölgenin üzerinde sekiz bin iki yüze kadar bir hareketlilik görülebilir ama bu bölgenin aşılmasının oldukça güç olduğunu düşünüyorum. Bu yönüyle sekiz bin üzerinde kalan borsada satış fırsatıdır arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Aşağıda yedi bin altı yüz ilk destek, onun da altında yedi bin üç yüz kritik desteği bulunuyor. Bu yedi bin üç yüz aşağı kırılırsa arkadaşlar borsada satışlar derinleşir. Kıymetli metallerde beklentimiz ölçeğinde yukarı yönlü hareketler devam ediyor ve altın yeniden iki bin dolar seviyesinin üzerinde. Burada artık iki bin yetmiş dolarlı seviyeler var önümüzde. En büyük bariyer. Bu bariyer üç kez denenmişti, aşılamamıştı. Bu bölgenin aşılmasıyla ons altın tarafında özellikle yıl sonuna doğru iki bin iki yüz dolar seviyesi, iki bin yirmi dört yılının ortasında da iki bin dört yüz dolar seviyesi bizi bekliyor olacak. Ons altında ilk desteğimiz bin dokuz yüz seksen dört, ikinci desteğimiz ise özellikle burada elli günlük hareketli ortalama var. Bu sarı çizgi bin dokuz yüz otuz bir seviyesi.
Olası düşüşlerde ons altın bin dokuz yüz otuz bir seviyesinde oldukça uygun olacaktır. Gram altın ise bin yedi yüz yirmi üçü aştı ve artık gram altında ilk hedefimiz arkadaşlar iki bin dört yüz T L seviyesi. Ve baktığımızda dolar T L kuru normatif olarak otuz beş bölgesinde bulunması gerekiyor. Ki ons altında hali hazırda iki bin dolar seviyesinde, şöyle iki bin dolar bölü otuz bir nokta bir gram, çünkü bir ons otuz bir nokta bir gram altına denk geliyor. Ve şu anda altının gram fiyatı arkadaşlar altmış dört nokta otuz dolar seviyesinde. Dolar T L'de otuz beş T L seviyesinde bulunması gerekiyor. Çarpı otuz beş arkadaşlar, burada da görüldüğü gibi altının gram fiyatı halihazırda iki bin iki yüz elli T L seviyesinde olması gerekiyor. Ve tabelada kaç gözüküyor? bin sekiz yüz elli seviyesi gözüküyor. Elbette bu durum gümüş için de geçerli. Şöyle ons gümüşte de şu düşen trend var. Bu düşen trendin kırılımı çok önemli olacak arkadaşlar. Burası kırıldıktan sonra artık yirmi altı ilk hedefimiz, sonra otuz dolar seviyesi hedef bölgemiz olacak. Ons gümüşte elli günlük hareketli ortalama yirmi iki yetmiş üç seviyesi destek. Gram gümüşte daha önceki tepe seviyesi olan yirmi bir seksen beşi yukarı doğru aştı ve yıl sonuna doğru yirmi beş T L seviyesine doğru hareket edecektir. Bitcoin tarafında da arkadaşlar kırk bin bölgesi ilk direnç bölgemiz. Burası aşıldıktan sonra yıl sonu itibariyle kırk sekiz bin dolar seviyesi yeni hedefimiz olacak. Biraz daha ayrıntılı baktığımızda burada kanal içerisinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Bu kanalın destek seviyesi ki tam da yirmi bir günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. otuz altı bin iki yüz seviyesi destek. Yine kanalın üst band bölgesi olan otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz bin seviyesi ilk direnç bölgesi. Ondan sonra bizi kırk bin bekliyor ve kırk binden sonra da hızlı bir şekilde kırk sekiz bin dolar bölgesine hareket edecektir. Ethereum tarafında bu gri bandın, yani bin yedi yüz bin beş yüz bandının önemli bir alım fırsatı olacağını konuşmuştuk. Ve Ethereum şu düşen trendi kırdı. Geldi burada arkadaşlar üstteki direnç bölgesi, daha önceki direnç bölgesi iki bin yüz elli seviyelere geldi. Buradan dirençle karşılaştı. Burada da iki bin yüz altmış seviyesi aşıldıktan sonra yıl sonuna doğru iki bin beş yüz dolar seviyesini bekliyor olacağız. Ethereum'da bin dokuz yüz altmış dört ilk destek, ikinci destek ise bin dokuz yüz on dolar seviyesi olarak bulunuyor. Ana destek ise elli günlük hareketli ortalama olan bin yedi yüz doksan seviyesi ki ilerleyen günlerde bin sekiz yüz dolar seviyesine Ethereum gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturacaktır. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için o güzel yorumlarınızı yapabilirsiniz ve beğen tuşuna basabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.